Ben bitirmeden önce bir şey sorayım. Ben de gerçekten merak ediyorum. Sizin şey konusunda, bu büyüklerden birisi konusunda ki şeyinizi merak ediyorum.
Kim o?
İnneha le ehdel kuber. Bu büyüklerden birisidir.
Neziran lil beşer.
Nedir?
Niran البشر.
Şeydeki mi o?
Bu Müddessir'deki sizin anlayışınız ne?
Müddessir.
Yani çünkü bu zamanda tecelli eden bir gaybi haber olarak ben görüyorum ve yani bu ikiye ayırıyor insanları. Limen şâ'e minkum en yetekaddem ev yeteahhar.
أو يتأخر.
Kullu nefsin ma kesebet rahine.
Abdülaziz.
إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن
Yani <clears throat> buna karşı şeyiniz ben merak ediyorum. Ya eyyühel müddessir kum feenzir diye başlıyor. Yani buradaki tis'ate aşer.
Vallahi ben doğrusunu söyleyeyim ki ben bu ayet henüz tam anlayamadığım ayetlerdendir.
Evet. Evet. No, gayet normal çünkü geçmişte yani bu zamanda tecelli eden bir ayet. Ve
Siz nasıl anlıyorsunuz? Ben gerçekten anlayamadım yani.
evet.
Bu ben söyleyeyim yani.
Şimdi şey edebilir miyim?
Tabii tabii elbette elbette tabii.
Müsaade ederseniz. <clears throat> Ya eyyuhel muddessir, ey gizlenen, kum feenzir, kalk ve uyar, ve rabbeke fekebbir, Rabbini yücelt ve thiyabeke. O düşündü ve planladı, ölçtü. Fekutile keyfe kadder. Kahrolasıca nasılca ölçtü. Sümme kutile keyfe kadder. Yine kahrolasıca nasıl ölçtü. Sümme nazar, sonra baktı. Siyaktan anlıyoruz ki şeyden bu Kur'an'a bakıyor. Sümme abese ve beser. Sonra kaşlarını çattı. Yüzünü buruşturdu. Sümme edbere ve istekber. Sonra sırtını dönüp istikbar etti. Fekale dedi ki in hâze illa sihrun yuser. Bu ancak etkileyen bir sihirdir. İn hâze illa kavlul beşer. Bu Kur'an bir kul sözüdür dedi. Seuslihi sakar. Onu sakara atacağım. Ben çevirmiyorum çünkü Allah diyor ki şey etme, acele etme.
Tamam tamam.
Hele özellikle ve ma edrake ma sakar diye geliyor. Sakarın ne olduğunu bilir misin? La tubqi ve la tezer. O ne artırır ne artar ne bırakır. Levvahatun lil beşer, beşeriyet için bir levhadır. Apaçık bir şeydir. Aleyha tis'ate aşer ve onun üzerinde, o levhanın üzerinde 19 vardır. Ma cealna ashaben nari illa melaiketen. Biz cehennem eshabını ancak melekler kıldık. Ve ma cealna iddetehum. Onların sayısını da kılmadık. İlla ancak fitneten lillezine keferu liyestekfinellezine utul kitab.
Levvahatun lil beşere ne manası tam anlayamadım.
Levha vermiş.
Beşeriyet için bir levhadır. Bunu geleneksel şeyler genellikle hadislere bağlı kalanlar bunu şey diyorlar, deriyi kızartıcıdır, kavurucudur şeklinde. Ama levha kelimesi bütün Kur'an'da sürekli levvahe, levha, elvah şeydir, apaçık bir şey. Beşer, beşeriyet. Zaten bir sonraki ayette de beşer.
Yani deri değil yani.
Deri değil, Kur'an'da sürekli cilt kullanılır.
Şey, aleyha 19 ne dediniz siz?
Aleyha tis'ate aşer, onun üzerinde 19 vardır o şeyin. Haz,
Sakar'ın üzerinde değil mi?
O levhanın üzerinde 18, 19 yazıyor.
sakar. Sakar da levha da her ikisi de gidebilir. Ama en yakını levahatun bir isim olarak alabilirsin.
Ha.
İsim sıfat.
O zaman aleyha tis'ateşer, o levha, levvaha olan şeyin üzerinde tis'ateşer vardır. Ve ma cealna ashaben nar illa melaiketen ve ma cealna iddetehum, onların sayısını kılmadık illa fitneten lillezine keferu, kafirler için bir sınav. Yesyekinellezine utul kitabe, kendilerine kitap verenler kanaat getirsinler diye, yani emin nedir? Ve yezdadellezine amenu imanen. Gerçeği ben iman kelimesini iman diye şey etmiyorum çünkü zan ile karıştırıyor millet. Millet imanı zan zannediyor. Yani hakkı takdir edenlerin takdirini artırsın diye. Ve la yertabellezine utul kitabe, kendilerine kitap verenler de kuşkuya düşmesinler diye. Çok ilginç. Bu sayı bir fitne oluyor. Ehli kitabın kuşkularını kaldırıyor. Elbette Kur'an'ın kul sözü olup olmadığı konusu çünkü sibakta. Ve وَلِيَقُولَ الَّذ۪ينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, kalplerinde hastalık olanlar da desinler diye. وَالْكَافِرُونَ ve inkarcılar, gerçeği örtenler. مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا, Allah bununla neyi kastetti diye anlamayacaklar. Bu ifade onların merakla araştırmasını değil de bir inkarını gösteriyor. Bu ne dedi? Bir şey anlam ifade etmiyor. Kezalike yudillullahu men yeşâ. Allah böylece dileyeni veya dilediğini saptırır. Bu ifade hem dileyen de olur hem dilediğin de olur.
Ne yani? Biz o manayı vermiyoruz burada. Evet.
He?
Biz o şa'ye o mana vermiyoruz.
Siz dileyeni mi diyorsunuz?
Şa'e fiili, şa'enin mastarı şeydir.
He. Evet.
Şey de bir ya fiildir, ya eşyadır, ya maldır, neyse. Yani mesela اِذَا اَرَادَ şeyen en yekule lehu kun feyekun.
Kun feyekun.
Allahü Teala bir şey murad ettiği zaman ona ol der.
Evet.
O faili Allah'sa ol emrinin verilmiş olması manasına gelir. Faili insansa bir şey ve sa'aleha sa'yaha. O şey gereken çalışma yapmak manasındadır.
Evet.
Yani o tamam.
Bunu sonradan şey ederiz. Ben sizin şeyinizi düşünüyorum.
Ya bu şaye kelimesi çok önemli bir kelime.
Yok yani buradaki yadullullahu men yeşâ işte sonuçta dalalet için yolu şey yapan saptırır tamam işte yani isteyeni anlamında
Yani o dalalet için çalışanı Allah sapıklıkta bırakır.
Ben
İstemek yetmez.
isteyen değil de ha gerekeni yapması için.
Gereken yapmak lazım.
tamam.
Tamam.
Ve yehdi men yeşâ. Yani buradaki ifade Allah'a şey ediliyor ama hem Allah olabilir hem o kişinin kendisi olabilir dili irade.
Tabii tabii ikisi de olur.
Çok güzel. Ve ma ya'lemu cunude rabbike, Rabbinin ordularını illahu, ancak o bilir. Ve ma hiye eddeye gidiyor. Tis'ate aşere gider. İlla zikral beşer, beşeriyet için bir öğüttür. Yani huve demiyor. Huve dese dersin ki orada Kur'an'a gidiyor ama burada hiye bir önceki müennes zamir fit edde kelimesi.
O iddet kelimesine gidiyor değil mi? Evet.
He, konu da o zaten, bu sayı.
Yukarıda iddet, evet. Evet.
Kella vel kamer, andolsun aya. Ve leyli izâ edber, döndüğü vakit gece, çok güzel.
İd evet.
Yani burada metafor olarak bir karanlığın geçmesi. Ve subhi izâ esfer, ve ağardığı vakit sabah andolsun ki inneha, o le ehdel küber, büyüklerden biridir. Ha yine şeye gidiyor, iddeye gidiyor.
İnneha le ihdel kubar nereye dönüyor?
İdde çünkü bütün konu orada.
İddeye gidiyor.
Ya o sayı Büyüklerden biridir.
Tamam.
Neziren lil beşer, bütün beşeriyete bir nezir olarak. Limen şâ'e minkum en yetekaddeme ve yeteahhar. Sizden ileri gitmek veya geride kalmak isteyenler için. Ve daha devam ediyor. Bak çok ilginç bir şey. Bu olay zamanımızda gerçekleşti ve buna karşı gösterilen tavırlar da aynen bu 31. ayette anlatılan gibi varlıklar. 69 yılında Reşat Halife bu Kur'an'ı koydu, kompütere geçirdi. Sebebi de şuydu, o Kur'an'ı çevirmeye başladı. Çevirilerdeki hataları gördü. Kendisi Mısırlı biyokimyacı. Ondan sonra kendisine bir prensip koydu. Bir kural dedi ki ben bir ayeti anlamadan geçmeyeceğim. Valla Fatiha'yı bitiriyor, onu anladığını sanıyor, anlıyor. Elif Lam Mim'e geliyor, takılıyor. Abdülaziz dinliyor musun?
Onu dinliyorum.
He.
Buraya bakarak dinliyorum.
Elif Lam Mim geliyor, takılıyor. Anlamı nedir biliyor. Geleneksel tartışmaları, farklı görüşleri ama hiçbirisi gerçekten tatmin edici bir cevap veremiyor buna. Elif Lam Mim, Kaf, Ha, Ya, Sad, Ha, Mim harfler veya rakamlar. Aslında ilk anlamları rakam. Çünkü Muhammed Peygamber döneminde 2. yüzyıla kadar Araplar harfleri rakam olarak kullanıyor. Ebced sistemi denilen bir sistem. Daha sonra Hindistan'dan bu tarih kitaplarından bulabilirsin yani matematik tarihiyle ilgili kitapları. Daha sonra da Hindistan'da rakamları alınca Hint rakamlarını bunu da biraz geliştiriyorlar falan. Onu terk ediyorlar. Terk edince yeni bir alfabe sistemi oluşturuyorlar. Birbirine benzer harfleri yan yana koyuyorlar pedagojik amaçla. Eski alfabe sistemi ki Roma rakamları gibi Ebced, Hevesat ve antika olarak kalıyor halkın dilinde. Şarlatanlar, büyücüler, müyücüler de bunun bir ünü var, halk hafızasında bir yeri var, onu istismar edip kullanıyorlar.
Evet.
Ama Kur'an'ın geldiği dönemde Araplar nasıl Arapçayı kullanıyordu ise Araplar harfleri de rakam olarak kullanıyorlar. O halde Kur'an'daki bu harflerin bir kelime değil, harf olması zaten rakam olduğunu gösteriyor. Arkeolojik deliller gösteriyor ki onlar rakam olarak yazınca ya üzerine çizgi çiziyorlar harflerin veyahut da ayrı bir renkle yazıyorlar falan, daha belirlemek için eğer karışacaksa. Şimdi bu Kur'an'a kompütere koyuyor 1969 yılında ilk elde ettiği şey, bakıyor ki istatistiksel olarak bu harflerin geçtiği surelerde bu harflerin istatistiği, tekrarı en çok. Mesela kaf harfi en çok nerede tekrarlanıyor?
Kaf suresinde.
Kafla başlayan iki surede istatistiksel diğer harflere oranla ve diğer kaf tekrarlarıyla. Bunu kitap olarak basıyor. 1973 yılında bende o kitap var. Muhammed'in Ebedi Mucizesi diye. Daha sonra 1974'te bir bakıyor ki bu rakamlar arasında ilginç bir ilişki var. 19'un katları. Ondan sonra 19'u fark ediyor. Ondan sonra bunu hatırlıyor bu ayeti. Mesela Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ayete nasıl mana verdi? Onu anlayamadım.
Ben ona geliyorum zaten. Onu sen örnek verirsem rahatlıkla anlayacaksın. Bismillahirrahmanirrahim tam 19 harf. Kur'an'ın en çok tekrarlanan ve birinci ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Yani esre üstün sonradan eklenen o küçük elifleri saymanın bir anlamı yok. O harf değil.
19 harf. İsim kelimesi mucemde bakabiliriz. İyi olur. 19 kere tekrarlanıyor. Bismi 3 kere tekrarlanıyor ama isim olarak tam 19 kere tekrarlanıyor. Allah kelimesi 2698 kere tekrarlanıyor. 19'un tam 142 katı. Rahman kelimesi 57 kez tekrarlanıyor. Tam 19'un 3 katı. Rahim kelimesi 19'un tam 6 katı, 114 kez tekrarlanıyor. Yani harf sayıları 19'un katı ve içindeki kelimelerin tekrarları da 19'un katı. Kur'an'da kaç sure var?
114.
114. O da tam 19'un kaç katı? 6 katı. 6 kere 19 114. Yani 100 sure değil, 99 değil, 114. O da mesela kaç besmele var Kur'an'da merak ediyorsun, arıyorsun. Bir bakıyorsun Kur'an'da 114 sure var. Her surenin başında besmele olduğuna göre 114 besmele olması lazım diyorsun. Ama bir bakıyorsun bir surenin başında besmele yok. Problem oluşturuyor Kur'an'ın yazarı. Sana diyor ki düşün. Ha, düşündü bak çok ilginç, bir eksik diyorsun. O zaman acaba başka bir yerde var mı diye arıyorsun. Bir bakıyorsun bir surenin ortasında besmelenin sayısı 114'e tamamlanıyor. Hem de 19 sure sonra. Tevbe suresinin başında besmele yok. Say 1, 2, 3 diye 9. sureden itibaren başla. Yani kaybolan besmeleden itibaren. Eklenen besmele şeyde fazla olan besmele Neml suresinin ortasında bir yerde tam 19 sure var. Mesela